Plato Sanat bir eğitim kurumunun içinde çizgi üzeri bir galeri olmak amacıyla kuruldu. Esas amacı hem buradaki öğrencilere hem de İstanbul'un sanatsever kitlesine, yani çift yönlü bir yapısı olması amaçlanıyordu. 10 yıldır da bu misyonunu gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Aslında çok uzun bir süre değil 10 yıl ama bir yandan da baktığınızda 175 sanatçıyla çalışılmış, bir yandan da oldukça yoğun geçen bir süreç. Plato Sanat'ta önemli sergilere yer verdik. Önemli seri sergiler, bilgi dizisi gibi, portfolyo serisi gibi, kariyerinin ortasındaki sanatçıların eserlerine baktığımız adeta retrospektif sergileri gibi olabilecek sergiler düzenledik. Misafir sanatçı programı yaptık Balat üzerine, kentsel dönüşüm üzerine ve bir de geçen sene başlattığımız ülke çapında liselileri de içine kattığımız sanat yarışmamız var, Rota Sanat Yarışması. Bunlar Plato Sanat'ın önemli projeleri. Küratörel olarak yola çıkarken bu sergilerde öncelikle güncel sanatın, Türkiye'deki güncel çağdaş sanatın içinde yer alan ama çok da fazla diğer galerilerde konu edilmemiş olan bazı konuları ortaya çıkartmak istedik. Bir yandan da tabii öğrencilerimizin algılaması bizim için önemliydi. Güzel Sanatlar Fakültemiz okulumuzun göz bebeği. Dolayısıyla burada okuyan öğrencilerimizin burada sergiler sayesinde adeta zorunlu bir eğitime tabi kalmasını istedik ve onların da ilgisini çekebilecek konuların olmasını hedefledik. Yani hem çağdaş sanatta Türkiye'de neler var, ne gibi sorular var, ne gibi sorunlar var, hem de gençler neleri görse çok daha iyi olur, onların eğitiminde önemli mihenk taşları haline gelebilir diye düşünerek sergileri kurguladık.